Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar efsane ve kastım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, ne yapacağız arkadaşlar? Tam olarak şöyle açıklayayım arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bunu nasıl açıklarım bilmiyorum. Ya alfabeye göre arkadaşlar bir gün geçeceğiz. Mesela A harfiyle arkadaşlar ne olabilir mesela? E, ağaçları mesela sulamak arkadaşlar. Ağaçları sulayacağız ve mesela buraya ağaçları suladım yazıp ona yatacağız arkadaşlar böyle. Böyle böyle alfabeye göre bir gün geçeceğiz arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abi çok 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 hızlı bir şekilde büyüyoruz. O yüzden herkes arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakın arkadaşlar. Kanala abone olun arkadaşlar ve videoyu beğenin, konuşamadım da. O yüzden arkadaşlar herkes ne yapsın? Videoyu beğensin arkadaşlar, aşağıdan kesinlikle beğenin ve kanalımıza arkadaşlar abone olun. Hadi bakalım abi, şuradan videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar ve kanala abone oluyorsunuz. Hem de isimlerinizi okuyacağım arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olanın isimlerini okuyorum. Şöyle Banu Demirpala, Gökçe Alkan, Hüseyin Akar, Abdullah Karagözoğlu, Hüseyin Çil, Buğlem Eylül'e selamlar olsun. Evet, bu arkadaşlarımız videoyu beğenmişler ve kanala abone olmuşlar. Abi abone olun ve videoyu beğenin. Bu kadar diyorum. Şimdi arkadaşlar e, ilk listemizde ne var? A var. Arkadaşlar A'ya abone istemek olsun mu ya? Ne diyorsunuz? Ya da durun, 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 durun. Hemen benim şurada bir arabam vardı. Araba sürmek olsun abi. A ile başlamıyor mu nasıl olsa? Ah, araba sürmek olsun işte. Şöyle hop. Arkadaşlar şöyle bir arabayı sürdük. Ah tamam. İlk şeyi bitirdik arkadaşlar. Şuradan hemen e, ilkine bir onaya atalım arkadaşlar. Aa tamam oldu. Şimdi abi B'ye ne yapabiliriz? B'ye bankaya gitmek olabilir. Bakın şurada bir tane banka var. Bankaya gitmek olabilir abi. Şöyle hop arkadaşlar selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Tamam, ben gittim nasıl olsa. Bankada bir şey yapmak zorunda değilim. Bankaya gitmek arkadaşlar. B. C ne olabilir abi? C C C C C C e, kafe olabilir. Kafe gitmek olabilir. Ne diyorsunuz? E, cafe yani. <laughs> Bir şekilde yaptık. Mehmet abi kolay gelsin abim. Eyvallah eyvallah canım. Aa, arkadaşlar şöyle kafeye gitmek işte. Buna C'ye de hemen ona yatıyorum. Çünkü alfabede bayağı harf var. Hızlı hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi e, Ç'ye ne yapabiliriz? Ç, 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 Ç. Çay içmek. Çay içmek olabilir arkadaşlar. Neden olmasın? Şöyle arkadaşlar hemen bir tane kendimize çay yapmamız lazım. Abi lütfen çay olsun evde. Çay yok mu? Abi şaka mı yapıyorsun? Bir dakika. Dur arkadaşlar şuradan hemen T'yi alalım. Game mode'a geçebiliriz arkadaşlar. Niye Game mode'a geçmeyelim ki? Şuradan hemen şey yapalım. Çay arkadaşlar, çay içiyoruz. Şöyle güzel bir şekilde içtim. Hemen çayı da atalım bakalım. Şimdi abi D ne yapabiliriz? D, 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 D. D, e, dolap var. E, ne olabilir ya? D hiçbir şey aklıma gelmiyor, biliyor musunuz mu? D ne olabilir ki? D arkadaşlar dolap, e, durmak. Aa durdum. Şu anda durdum. Durmak. Şu anda durdum arkadaşlar. Görevi yapmış oluyorum yani nasıl olsa. Tamam, durmak. E ile ne olabilir arkadaşlar? Ee, elma yemek. Elma yemek olabilir. Elma yemekler olmasın ki arkadaşlar. Şimdi şuradan e, altın elma vardı sanki. Ha, aynen arkadaşlar, bu da bir elmadır. Altın elma yedim.
Tamamdır. Abi ben, biz bunu bitirebilecek miyiz? Ee, yedi sekiz dakika içerisinde bilmiyorum. Ee, F, F, F. F ne olabilir arkadaşlar? Ne diyorsunuz F'ye? Fu, F, F, <laughs> F, F, D, F ne olabilir ki ya? Vallahi hiç aklıma bir şey gelmiyor. Full, full, Fuji, e... <laughs> Dur lan, aklıma bir şey gelmiyor. E, F ne olabilir abi? F bir şey aklıma gelmiyor. Fake, Fet, e, abi gerçekten durdum ya. Beynim durdu şu anda. F, F ne olabilir ya? Neyse, F'de arkadaşlar durun bakayım, ben bir düşüneyim. Game mode'a geçebiliyoruz bu süreçte, haberiniz olsun. Game mode serbest. Ee, F, e, F ne olabilir? F, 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 F. Ha, Fener. Fener arkadaşlar. Fener'e, Fener'in şöyle üzerine durdum işte. Fener arkadaşlar, bu da oldu. Ee, F'de hemen bir tane ona yazalım. F burada harbiden zorladı. G ne olabilir? Ee, e, ay gökkuşağı kılıcı. Kılıç, kılıç, kılıç. Rainbow. Arkadaşlar gökkuşağı kılıcı. Görüyorsunuz, bu da G, yani gökkuşağıyla başlıyor. Şöyle arkadaşlar şuna da bir tane ona yatalım. H ne olabilir abi? Ho, e, ne yapalım abi? Şey ya arkadaşlar, nasıl bir şey yapabilirsiniz H ile? H ile işte abi, o yüzden arkadaşlar alfabeyle bir gün geçirilmiyor. Ee, durun bakalım. H ile ne olabilir? H ile e, Hu, H, S, V, A. Arkadaşlar işte böyle konuşurken aklıma gelmiyor abi ya. Şu an konuştuğum mesela aklıma gelmiyor. Hum, Hut, bir dakika ya. Abi ha, horoz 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 arkadaşlar. Horoz besleyelim. Evet evet, horoz besleyelim arkadaşlar. Şuradan bir tane e, şöyle horoz alayım. Evet şimdi arkadaşlar burada horoz besleyeceğim. Evet güzel bir şekilde horoz besledim ve arkadaşlar e, H'de yapmış oldum. H ile ilgili mesela arkadaşlar bir şey yapmamız lazım. İlla yani e, baş harfi, mesela ben horozu besledim yani bu geçerli oluyor. Bunun için bir sıkıntısı yok. I ne olabilir arkadaşlar? I, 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 Ee, bu ile aklıma çok fazla bir şey gelmiyor ya. Gerçekten I ile aklıma hiçbir şey gelmiyor. Abi I ile aklıma gelen bir şey oldu. Israr etmek. Evet. Mehmet abi şuradaki silahların hepsini ya da bu dükkanı lütfen abi bana ver ya. Bedavaya ver. Hayır hayır oğlum, ne olmaz lan, neden vereyim? Abi ısrar ediyorum, lütfen ver ya, lütfen ver. Arkadaşlar işte bu şekilde de bitiriyoruz. Hadi bakalım Mehmet abi, challenge'daydım ben de, görüşürüz. Şöyle arkadaşlar ısrar ettim, bu görevi sayarım ben. Ben vallahi bu görevi sayarım. İyi ne olabilir? Ee, it... Ha, bir şey arkadaşlar e, istemek olabilir. Ha bak yine gidelim arkadaşlar, bu sefer de Ahmet amcadan isteyelim. Ahmet amcadan bedava bir şey isteyelim. Ahmet amca, Ahmet amca şu e, üzünlü ay şey, gülen maskeyi alabilir miyim ya? Lütfen senden şu maskeyi istiyorum. Tamamdır yavrum, alabilirsin tabii ki de ya. Bedava sana, bütün dükkan bedava. Vallahi adamsın abi, adamsın. Sen vallahi adamsın. Şöyle arkadaşlar C Z N bırak maskesini de aldım. Tamam abi, ben challenge için yaptım zaten. Hadi bakalım abi, kolay gelsin. Tamamdır yavrum, kolay gelsin sana da. Arkadaşlar şimdi iyi de yaptık. J ne olabilir? Ee, Jaguar olabilir mi? Jaguar oyunda var mı?
J, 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 J. Ee, bakayım şöyle be. Ee, J ile ilgili bir şey ee, yok abi, J ile ilgili bir şey yok ya. Ba- yani J ile ilgili ne olabilir diye düşünüyorum da. Ee, yok. J ile, J ile tıkandık. J ile tıkandık. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu arkadaşlar yer misiniz bilmiyorum ama yersiniz yersiniz artık arkadaşlar. Jungle ağacı elbisesini giymek. Hadi de Allah da belanı kahretsin diyerek ekleyeyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye ekleyelim J'yi de. Şöyle K. Arkadaşlar K'de ne var? Kusmak olabilir. Q kötü davranmak olabilir. Ee, şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şuradaki e, Selim abiye kötü davrandım. Selim abi Allah senin belanı versin. Ha, kötü davrandım. Şöyle kötü davranmak. Ee, Lale. Leyla arkadaşlar, Lale. Şuradakiler. Leylak hatta bu. Bu leylak değil mi? Şaka ekmiş bu. Ee, bu, bu muydu leylak? Neydi lan, hangisi leylaktı? Papatya. Abi bana leylak <laughs> verin ya. Arkadaşlar işte buradaki e, şeylerden bir tanesi. E, bakalım L. M ne olabilir? M. Mu. Mes. E, abi M ile, M ile aklımıza bir şey gelmiyor. M ile aklıma bir şey gelmiyor. Sizin aklınıza M ile ilgili ne geliyor arkadaşlar ya? Mu. U, Me, Melih. Yok, Melih olmaz. Melih olmaz. Met. Yok, o da olmaz. Ee, Muş. Abi sizin Muş'ta var mı ya? Muş'ta hani böyle G T A Vice'de vuruyorduk ya. Muş'ta yok mu abi sizde? Allah Allah arkadaşlar, M ile ne olabilir ya? M ile bir şey yok. M mermi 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 mermi. Buradaki mermilerden bir tanesini alayım. Tamamdır abi, mermi ya. Vallahi arkadaşlar mermi. Şöyle hop, tamam, mermiyi de aldık arkadaşlar işte. Neyse hemen şöyle geçelim. Mermi. Neyle ne olabilir? Nos. Ne neye ben Game Mode'dan bakmak istiyorum ya. Ne? Ne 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 ne? Neyle ne olabilir ki ya? Ne? Ee, yok ya. Neyle de yok. Ya bazı harfler gerçekten sıkıntılı. Ee, T N T olmaz değil mi? Yok, bunu yemezsiniz. Ee, neyle ne ol? <laughs> Yemezsiniz falan diyorum da arkadaşlar. Şakasını yapıyorum. Ee, neyle ne olabilir? Neyle bir şey yok ya. Lucky Block L. Unlucky Block V. Very Lucky Block V. Ee, U V yok, o da olmuyor. Yok, M ile bir şey yok. N ile bir şey yok. Nus. Nusret'e gidelim ya. Ne? Nelli. Aha, bir dakika. Neydi bu? Karahan bir A. Ee, dur bakayım. N ile ilgili bir bitki var mı arkadaşlar? Ne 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 ne. Ne ile başlayan? Lütfen bir bitki olsun. Arkadaşlar N ile başlayan bir tane bitki olursa challenge en azından biraz daha ilerletmiş oluruz. Yok abi. Ne yok. Ne bildiğiniz yok. Arkadaşlar ne ile aklınıza gelen bir şey yazabilir misiniz? Benim aklıma gelmediği için videoyu burada bitireceğim. Abi böyle bir şey yok ya. Videoyu bildiğiniz aklıma bir şey gelmediği için bitiriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde challenge'ında neye ne kadar gelebildik. Ee, ne naş Ne? Yok, bir şey yok arkadaşlar. Neyse, o zaman sağda bir tane video var. Solda da kanalımız var. Sağdan bir tane video izleyebilirsiniz arkadaşlar. Soldan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi bakalım, sağdaki videoyu izleyin ve soldan da kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Size çok seviyorum ve bay bay. Arkadaşlar bakın, o videoyu izleyin. Bu challenge'ın devamı gelsin ya. Alfabetik sıraya göre bir gün geçirmeyin devamı gelsin. Size seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.